Duello kanalından tüm oyun severlere merhaba. Ben Levent. Bugün sizlerle beraber olacağım. Peki ne mi yapacağız? Gelmiş geçmiş en iyisi, 97 puanlısı, bu herkesin algılarını yıkacak o büyük RPG mi diye bahsedilen Disco Elysium'u tartışacağız. Şimdiden yorumlarda görüşürüz. Oyun bir balon mu? Kesinlikle değil. Peki oyun abartıldığı kadar iyi mi? Benim buna da cevabım hayır olacak. Oyunun artıları ve eksileri var. Herkese göre olup olmadığı da ortada ki bu inceleme bu kadar gecikmesinin sebebi de hani Selim abi oyuna sıcak değil. Ben de çok erteleye erteleye bugünlere erteledim oyunu. O yüzden dedim kanallar RPG seviyor. Baldur's Gate 3'ten sonra böyle bir inceleme yapamam. Çünkü oyunun geçmişi ortada. 97 ortalama gibi saçma bir ortalaması var. Yani YouTube'a Disco Elysium yazıp Türkçe yazarsanız gelmiş geçmiş en iyisi işte bu RPG kafa açacak gibi bir sürü cümleyle karşılaşacaksınız. Benim de çok sevdiğim yönler var. Mesela girişi bence mükemmel bir giriş. Direkt sizi alıyor. Yani bir sabah uyanıyorsunuz. Yani tıpkı oyuna girer gibi oyuna giriyorsunuz. Sabah uyanmışsınız. Üstünüz başı dağınık. Her yeri dağıtmışsınız. Kafayı, özellikle kafayı dağıtmışsınız. Bir çıplak bir şekilde uyanıyorsunuz. Ya ben nereye geldim? Yani tıpkı bir oyuna uyanır gibi sizi oyuna çok güzel adapte ediyor. Oradan sonra metinler akmaya başlıyor. Evet, metin tabanlı bir oyun olduğunu unutmayalım. Yani herkese göre değil cümlesinin ilk karşılığı, ilk sorusu burada çıkıyor. Çünkü çok fazla metin var. Çok fazla yorucu metin var. Oyunun Türkiye'de popüler olmasının iki sebebi var bence. Biri Türkçe olması. Yapanların eline sağlık, o kadar uğraştılar. İkincisi de fiyatı. Fiyat da çok uygun. 15 liraya falan düşüyor indirim dönemlerinde, 15-20 liraya. Kaçırılmaz zaten o fiyata da. Şimdi bu metin tabanına geri dönelim. Niye herkese göre değil? Bir kere yorucu. Bunu alelade biri olarak söylemiyorum. Çok sıkı bir okur, kitap okuru olarak söylüyorum. Bunu ben bile söylüyorsam oyunun gerçekten yorucu metinleri var. Yer yer karakterlerle konuşunca gerçekten yorulduğunuzu, abi bir susun diyesiniz geliyor. Lakin bunu hiç yapmıyor. Direkt konuşma, konuşma ve konuşma. Arada müziğin eşliğinde gezmeyi sağlıyor. Tabii o ayrı bir mesele de. Dediğim gibi artılardan devam edelim. Çünkü eksilere daha gelmedim. Çünkü bol bol eksim var oyunla alakalı. Oyunun hikaye anlatımı çok güzel. Mekanikleri çok değişik. Evet, kafa yakan bir mekaniği var. Kendi beyninizle konuşuyorsunuz. Daha doğrusu beyninizdeki tüm nöronlarla, sinapslarla konuşuyorsunuz diyeyim. Mantığıyla, otoritesiyle, kas gücünüzle, hepsiyle konuşabiliyorsunuz. Onlar sizle konuşuyor daha doğrusu. Siz de onlara cevap vererek, yani empati mesela araya giriyor. Abi bak bu böyle diyor. Buna böyle mi cevap versek? Kas gücü şuna bir tane yerleştir diyor gibisinden. Böyle değişik bir mekaniği var. Oyunun RPG kısmı da buradan oluşuyor açıkçası. Yoksa diğer taraflarda o kadar güçlü değil. Oyun dünyası mükemmel. Bence ilk versiyonda seslendirme yoktu. Final Cut'la beraber mükemmel seslendirmeler bulmuşlar. Çok da güzel olmuş açıkçası seslendirmeler. Müzikler de on numara. At çizimine zaten diyecek bir şeyim yok. Ben çizim tarzına hayran kaldım.
Oh, look.
Bir de oyuna zar sistemi eklemişler. Sohbet arasında hani bunu bunu diyebilirsiniz gibisinden. Bu zar sistemiyle beraber karakterin ne kadar şanslı olduğunu görüyorsunuz. Üzerindeki elbiseler, yetenek puanları hepsi buna dahil. Daha önce konuştuğunuz metinler size artı 1 eksi 1 verebiliyor. Bu gerçekten tatlı olmuş. Ama açıkçası bu zarlar oyunun en sonlarına yakındaki birkaç kritik karar dışında oyunu pek etkilemiyor. Sadece komikli güzel görüntüler ve yeni diyaloglar açıyor size. Onun dışında zarı atamazsanız, daha doğrusu tutturamazsanız tekrardan o zarı atma şansını da size bir skill point karşılığında veriyor. Ama bu kadar. Yani hikaye beni çok çekti. Yan hikayeler özellikle çok hoşuma gitti. Ama RPG mi? Ben burada çok büyük soru işaretlerim var. Ben bir RPG'de özellikle oyuna yön vermeyi, hikayelere yön vermeyi çok severim. Yani RPG deyince benim aklıma o geliyor açıkçası. Yani rol yapma, evet, kendi üzerinde mükemmel bir rol yapabiliyorsunuz. Karakterlerle konuşurken rol yapabiliyorsunuz. Ama ne kadar etki ediyor hikaye işte. Burada biraz problem var işte. Hikayeye yön verdiğinizi hiçbir zaman hissetmiyorsunuz. Evet, size hissettirmeye çalışıyorlar ama ben ara ara hani incelemesini çekeceğim için denedim. Save load yaparak başka cevaplar vererek yönlendirmeye çalıştım. Yok, aynı şeyler oluyor. Yani atıyorum dans edeceksiniz. Dansı başarılı yaparsanız da kafanız güzel olup düşüyor. Dansı başarısız yaparsanız da kafanız güzel olup düşüyor. Yani rol yapma dediğim şey benim hikayeye yön vermek isterim açıkçası. Pek yön veremiyoruz. Şeylerde biraz spontanelik olacak bence. Hani spontanelik hiç yok. Sıfır. Örnek veriyorum, bir kapıdan geçmeniz gerekiyor. Bunun için bir adamla konuşma. Spoiler vermeyeceğim. Biriyle konuşmanız gerekiyor ama yanınızdaki dedektif diğer arkadaş kimin hiç sevmediği bir ırka yönelmeniz lazım ki o kapıyı açabilirsiniz. Ya, o düşünceyi alabilirsiniz veya başka bir seçenekle gidebilirsiniz. Neyse, yanımda kim varken işte o kapıyı açamadık, edemedik. Adamla konuşmadım. Ben sonra gelirim falan dedim. Akşam oldu, kim gitti? Tek başıma geldim bu sefer. Tüm işi çözdüm yani. Onun istemediği yönden gittim de bariz. Böyle o kapıyı çözdüm, şuradan geçtim, her şeyi geçtim. Dibine kadar geldim. Sonraki gün kimi aldım geldim. O kapı dün kilitliydi mesela. Oradan geçtik, diğer tarafta da geçtik. Hani hiçbir tepki yok karşıda kim tarafından. Yan taraftaki <laughs> kim kim deyip duruyorum da. Yan taraftaki arkadaş dedektifle hiçbir şekilde tepki vermiyorsun. Ulan daha dün o kapının açılması için bana ters çıkıyordun. Bugün girdik kapıya, elimde anahtarla girdim. Nasıl açtık? Hiç sormuyor. Yani spontanelik oyunda hiç yok. Sıfır. Her şey bas ve çek. Yani bir yere gidilecekse tek yönden gidilir. A veya B yöntemi yok. Hep tek yöntem. Bu rol yapmaya bence çok büyük zarar veriyor. Yani spontaneliğini çok düşürüyor. Yani elimde atıyorum çöp poşetiyle birini tehdit etmeye çalışıyorum veya silahla. Hiçbir şey fark etmiyor. Çünkü elimdekinin ne olduğunun bir önemi yok. Sadece tekstler önemli. Veri tabanları önemli. Bu işte benim gözümde RPG mi sorusunu getiriyor. Çünkü oyunda en büyük bu yorumlarımın en büyük sebebi de Oyuna 97 verdiler. İşte başka puanlar verdiler. Oyun en büyük RPG dediler. Bunları bilmeden girsem oyundan yine çok büyük keyif alırım. Ama bunları bildiğim için keyfim düştü. Çünkü RPG'nin çok içselleştiremedim. Mesela silahınızı bulmanız gereken bir görev var. Yan görev ama ister istemez diyorsun ki silahımı bulayım. Yarın öbür gün bir silahlar patlayabilir çünkü ortam gergin. Ama o silah bulmanın tek bir yolu var. Bir adam var, onun yan görevleri yapmak zorundasınız. O adam da kıcın teki. Verdiği görevler de ahlaksız görevler ama yapmak zorundasınız çünkü o silaha başka şekilde ulaşamıyorsunuz. Çoğu görev böyle. O silahı istiyorsan bu adamın görevlerini yapacaksın. Başka hiçbir şekilde bulamıyorsun. Keza diğer görevlerde de öyle. O adamın dediklerini yapacaksın. Şu kadının dediklerini yapacaksın. Başka bir yöntemle gidemiyorum. Olayların örgüleri çok güzel. Olan hikayeleri güzel. Bağlanış yerleri çok tatlı. Ama RPG dediğin zaman insan diyor ki ya abi ben bu pis adamın görevlerini yapmayayım. Gideyim başka yerden bir çözüm bulayım. Öyle bir çözüm yok. Anlatabildim mi? Çoğu yan görev ana hikayede bundan böyle devam ediyor açıkçası. Benim kafamdaki RPG bu değil yani. Benim kafamdakiyle uyuşmuyor buradaki RPG. Daha çok point and click visual novel'a kayıyor. Evet, videonun başında söyledim. Mükemmel bir içselleştirme durumları var. Onları çok sevdim. Hikaye katkıları var mı? Var. Gidiş yönünüzü etkiliyor mu? Etkiliyor gibi. Ama sonuçları etki etmiyor. Sadece kas gücüyle mi yaptın, empatiyle mi çözdün? Rakibin, karşıdakinin cevabı bile çok değişmiyor açıkçası. Yani bu yüzden RPG sorusuna benim çok büyük sıkıntılı cevaplarım var. Yani o yüzden pek sevdiğimi söyleyemem RPG olarak. Ama bir hikaye anlatımı, bir visual novel, bir point and click olarak bayıldım oyuna. Hikaye anlatımı olarak, o arkasındaki verdiği gizem olarak bayıldım oyuna. Gizemlerine, hikayesine. Ana hikayeyi çok sevdim de. Ana hikaye mesela ilk gün bittikten sonra, ilk günü bitirip yattıktan sonra abi ne oluyoruz diyorsunuz. Öyle bir hikayeyle başlıyor. Bu arada finali beğenmediğimde açık açık söyleyeyim. Daha doğrusu katilin kim olduğu konusundaki finali beğenmedim. Yoksa o supernatural olaylar yine hoşuma gitti. Ama o katil kim çok basite kaçılmış bir şey. Hiç sevmedim açıkçası orada da. Keza en sonunda da Visual Novel gibi tıkla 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 sadece bir yarım saat falan belki bir tıklama evresi oluyor sonuçlandırma açısından. Bunlar hoş değil ama yan hikayelere bayıldım. Ben yan hikayelerden daha çok keyif aldım açıkçası. Hani diğer karakterlerle olan hikayeler daha çok hoşuma gitti. Onlarla beraber dünyaya bir sonuç etki ediyor muyuz? Etki ediyor aslında. Yani oyun sonunda da bunu bunu yaptım demek güzel. Fakat dediğim gibi en büyük sıkıntı oyunun RPG'liğinden. Yani bir RPG hissiyatı yok. Mesela bir düşman demek doğru değil böyle bir oyun için. Çünkü doğru düzgün aksiyon yok. Ama birine bir yaklaşım türü sergileyemiyorsunuz. Her türlü o, nasıl söyleyeyim, o yere gideceksiniz ve orada o sıkıntıları yaşayacaksınız. Hiçbir şekilde bundan kaçar yok. RPG ile bunun önüne, yani rol yapma oyunlarında bunun önüne geçersiniz. Hani Witcher 3'e bazı arkadaşlar rol yapma değil diyor. Baba Witcher 3 rol yapma değilse bu hiç değil benim gözümde. Çünkü ortada bir etki etme yok hikayelere. Neye etki ediyorum ki ben?
Sadece seçim yapıyorum çoğunlukla. Nasıl biri olduğum hakkında bir rol yapma var dediğim gibi. Yani ben nasıl olacağım? Mükemmel bir rol yapma. Siz öyle bir arıyorsanız. Ama hikayeye etki etme, yön verme, başka yaklaşımlar sergileme. Sadece seçimlerle yaklaşım değil. Başka bir yerden gireyim, ne bileyim silahla dalayım, kılıçla bir şey yapayım, levyeyle. Bunların hiçbiri yok. O yüzden point and click ve visual novel'e daha çok kayıyor benim gözüm. 3D müthiş bir point and click oyunu. Hikayeye de bayıldım. Abi bunu 50 kere de söyleyebilirim. Çünkü ben böyle bir oyunu bitirebiliyorsam hikayesi güzeldir. Çünkü değil mi? Aksiyon yok, bir şey yok. Rol yapma, kişisel o özellikler çok güzel. Ha, bu arada başka bir eksiden de bahsedeyim. Oyun size hiçbir şey söylemiyor. Hani nasıl sabahın köründe uyandınız ya. Öyle kalıyorsunuz yahu bari oyunun kaçıncı saatindeydi hatırlamıyorum. Fast travel olduğunu kendi kendime yanlışlıkla fark ettim. Oyunda fast travel varmış. Ben bunu yanlışlıkla kendi kendime fark ettim yani. Bunu söylemiyorum. Sol altta karakterinizin üstündeki cam barlarına basarak kendinize heal yapabileceğinizi söylemiyorum. Ya da ben kaçırdım bilmiyorum. Keza kafanızın üzerindeki yuvarlaklara tıklayarak karakter iç sesinizle konuşabildiğinizi de söylemiyor. Kendiniz bulmanız. Kim sever kim sevmez. Ben mesela fast travel sonradan öğrenince çok zoruma gitti. Öyle boş boş yürümektense ana noktalardan fast travel'a bunları söyle abi, bu kadar da değil. Vicdansız olma bu kadar da. Oyunun farklı bir kafası olduğu ortada ama hani size hiçbir şey söylemiyor. Karakterlerle konuşarak dünyaya açılmak çok güzel. Ben mesela orada yaşamak isterdim, orada olmak isterdim. O 6 günlük bir süreçti. Kaç? 6 günde, 7 günde mi ne bitirdim? 12 günden bahsediyorum. Orada olmak isterdim. Çünkü gerçekten onu hissettirdi orada karakterlerle konuşmayı, şununla şuna ama bazıları gıcık etti yani. Kuno'ya bir tane vurasım geliyordu ama bir yandan da vurmayayım da bir şey olmasın diyorum. Çünkü çok <laughs> rezil bir çocuk olarak simgelemişler. Ama diğer yönlerine etki etme açısından hani gidip atıyorum gülle oynayan abilerin güllesini fırlattınız diyelim denize. Spoiler değil, daha kapının önündeki karakterler. O gülleyi sonra tekrar bir yerden bulup getirebiliyorsunuz. Veya başka birine başka şeyler götürüp diyorum ya, yan hikayeler çok güzel böyle. Katmanlı biraz getir götür diye yapıyor. Ama sonucunu görmek güzel oluyor. Çoğu yan hikayede ben mutlu ayrıldım açıkçası. Karaoke, dans gibi <laughs> yan hikayeler çok hoşuma gitti. Ama ana hikayeye gelecek olursak sonu benim için büyük bir üzüntüydü açıkçası. Hani ne olacak ne diyecek diye bir girdim. Böyle mi sonu abi deyip üzülerek çıktım açıkçası. Ay yine de bak diyorum oyun çok güzel. Ha ben bir 75, 80, 85 rahat verilir. Ama RPG olarak vermem yani açıkçası söyleyeyim bunu. Bu arada şunu da bahsedeyim. Oyunun Metacritic'i de aslında 97 değil.
Dönüp baktığımız zaman Final Cut sürümünün PC versiyonu 97. Ama baktığımız zaman sadece 12 tane inceleme var. Metacritic sayfası değişti bu arada, kötü olmuş bu yeni sayfada. Yani baktığınız zaman diğer incelemelerde evet konsolda böyle bir oyun puanı düşmesi normal. Ama 97 bilgisayarda sadece 12 kişi incelemiş. Bu çok düzgün bir inceleme puanı değil benim gözümden. Keza insanlar 8.2 vermiş. Final Cut versiyonu olmadan, yani seslendirme, asıl Final Cut'ın büyük olayı seslendirmeydi. O olmadan yine 90 almış diyorum ya. Zaten 70-80-90 almasında bence sorun yok, olabilir. Fakat 97 deyip tarihin en iyi RPG'si demek bence yanlış. Yoksa oyun çok güzel oyun. Hikaye olarak çok iyi oyun. Point and click visual novel olarak çok güzel bir oyun. Rol yapma olarak da kısmen güzel bir oyun. Ama rol yapmanın neyine göre iyi, neyine göre kötü orası size kalmış diyorum ya. Ben rol yapmada hikaye yön vermeyi severim. Kimse işte karakter oluşturmayı sever. Alın size karakter, müthiş karakter oluşturun. İsterseniz kabadayı olun, isterseniz çok zeki olun. Ama karakterlerle konuşup seçime gelince o kendinizi hissettiremiyor. Mesela ikinci, üçüncü bir oyun tekrardan açtım çünkü. Bir de kabadayı yapayım dedim. Bir yarım saatte kaldım. Aynı yani 3 aşağı <laughs> 5 yukarı cevaplar aynı olunca üzüldüm açıkçası. Yani sözün özü bence oyun çok iyi oyun. 75-80 kötü bir oyun diyemem. Balon hiç diyemem. Ama abartıldığı kadar bir oyun kesinlikle değil. Kesinlikle oynanabilir. 15-20 liraya düştüğünde kesinlikle alınır. Yani onu tartışmaya bile açmıyorum. Ama bugünümüzde 20-25 saat 15-20 lira mükemmel oyun. Ama oynayacaksanız alın, onu yine söyleyeyim. Çünkü oynamayacaksanız alıp atacaksınız. Selim abi gibi mesela aldı attı oynamadı. 4 saat oynayıp bıraktı. Ona göre alın dedim. Oyunun, videonun başında söyledim. Oyun herkese göre kesinlikle değil. Ama sararsa yürür gider. Peki aranızda oynayanlar var mı? Onların da yorumlarını merak ediyorum açıkçası. Sizi de yorumlara bekleriz. Bir sonraki videoda da sizlere abone olarak görmek ister ve beğeni butonunu umarım almışımdır. YouTube çünkü beni çok sevmiyor. Selim abimin videoları 1-2K izleniyor. Ben 400-500 olsun deyip <laughs> bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Will see each other again at the proper time and place. Farewell.